Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Herkese kucak dolusu selam. Ve hayırlı sabahlar tabii bu arada. Böyle ördeklerimize meyve kabukları falan onlar vardı. Onları atmaya geldim. Hem de siz ördek videosu çok istediğiniz için onları verirken ördek videosu çekeyim dedim. Bak burada bir tane Amerikanımız bekliyor zaten. Hadi gel. Gel bakalım hadi. Gel. <clears throat> Bu arada arkadaşlar her yeri buz. Ördeklerin yalağı da donmuştu. Onu da kırdım. Hadi gel bakalım. Hı? Gel, istemiyor musun? Hadi gelin bakalım. Evet arkadaşlar, meyve kabuklarını attık. Da şurada bir tane daha var. Onu da alayım. Bu arada ördeklerin yumurta yerleri ama henüz bir yumurta yapmıyorlar. Yani birkaç tane. Bir tane, iki tane birkaç günde bir. Yavaş yavaş açılacak yani. Heh, gel bak, senin en sevdiğin şey var bak, salatalık. Tabii de şu horozlar. Gel. Hmm. Hadi bakalım yiyin. Şu kapları şuradan alalım bir. Evet arkadaşlar, bu arada ne yaptık? Şuradan böyle batmadan gidebilirsem. Hı. Tavuklarımızı buraya taşımıştık arkadaşlar. Üzerine bu şekilde kapattık. Daha yeni. Buradan yani çok çamur olduğu için tüm tavuklarımızı buraya taşıdık.
Hepsi buradalar artık. Sadece dışarıda birkaç tane horoz var. Brahmaları da diğer tarafa aldık. Şeyi kırdım. Nasıl sıralanıp su içiyorlar. Bu Amerikanlar çok tatlı hayvanlar ya. Pekinlere, Pekinler gibi değil. Pekinler ciddi anlamda böyle canavar gibi davranıyorlar. Hadi bakalım. Yiyin. Şöyle. Şu taraftan çekeyim. Karınları doymuş belli. Az önce yemlemiştim ben onları. Çok böyle şey yapmıyorlar. Şimdi onlar su arayışı peşinde. Bayağı susuz kalmışlar. Her yeri donmuş çünkü. <clears throat> Kazlar orada, o iki tane dalmaçyalı ördek de onların peşinde. Onları o zaman yavru çıktığında göndermemiştik. Diğer bütün beyaz ördekleri göndermiştik ama onları göndermemiştik. Yemi döktüm, yok etmişler direkt. Ne oluyor acaba yani? Ne oluyor yani? Brahmaları buraya getirdik arkadaşlar. Artık kışın burada idare etsinler. Diğer sultanlarla fizan tavuğumuz da burada. Fizanı da onların yanına koyduk. Bunlar da böyle dışarı çıkmak istiyorlar sürekli. Orada alışmışlardı. Arada salıyorduk. Ama burada maalesef her yer böyle çamur olduğu için salmıyoruz. Aa kızım pislenmişsin, git yıkan hadi.
Evet, hepsi o taraftaki çamura gittiler. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İnşallah desteklerinizi bizlerden esirgemeyin. Beğenileriniz bizim için çok önemli, çok değerli. <clears throat> Eğer abone değilseniz de bir abone olursanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla.